Şeytan sizin için neyi çağrıştırıyor?
Tanrı.
Senin vesilenle binlerce, milyonlarca insan İslam'ın tebliğine ulaştı. Cenab-ı Allah buna vesile olduğun için de bugün belki seni İslam'la şereflendirecek. Belki de ahirete gittiğinde senin bu videolarınla, önceki videolarımızla iman eden kardeşlerimize sebep olduğun için cennette müjdeleneceksin.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Mekke'ye doğru yola çıkıyoruz.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde
ve ni'mete
leke vel mulk
Kabe'ye çok az kaldı.
La şerike lek. Velhamdülillahi Velhamdülillahi ve la ilahe ve la ilahe illallahu Allahu Ekber.
İllallahu Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.